Ne yapsak ki bunu bilemedim şimdi.
Yanmadan çıkartsan iyi olur.
Bu o pişti mi ki?
Aynı profiteroldekiler gibi işte.
Vallahi pişmiş bu ya. Nasıl oldu bu hemen? Ben anlamadım ki.
Zaten onların eti ne budu ne. Hemen pişmesi çok normal. Asıl türlünün pişmesi daha zor. Onu da hemen fırına koyman iyi oldu.
Dur şimdi hemen aklımdayken şunun. Ay bunu açamayacağım galiba.
Ver istersen biraz açalım.
Evet.
Sıkışmış mı?
Evet, bunun yardımını istiyorum şu anda. Şunu şöyle koyalım. Ne yapacaktım ben şimdi, kremasını yapacağım.
Açtık, alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Nagehan makarnanın üzerini halanın dediği gibi pul biberle süslüyor.
Tamam. Şimdi hemen krema.
Evet, ne yapıyoruz? Dur, sakın kesme onları. Nagehan, görmüyor musun? Kesince bozuluyorlar.
Ya şimdi sen niye bunu şey yapıyorsun ki? Ne yapayım?
Onların altında delik var zaten. Kremayı o delikten içeri sıkacaksın. Böyle kesince tüm havası bozuldu bir kere.
Ya bunun üstüne çikolata sosu gelecek.
Zavallı profiteroller. Fırından ilk çıktığınızda nasıl da güzeldiniz.
Bak şimdi. Şöyle.
Hiç kaşıkla krema koyulur mu Nagehan? Bu işlerden anlamadığın çok belli.
Ya sen benim şu an niye moralimi bozuyorsun?
Ama biz de yiyecektik ondan.
E tamam, neden yersin böyle, nesini beğenmedin?
Bunların yenecek hali mi kalmış Allah sen?
Ya sen de benim için moralimi bozuyorsun.
Yarışmacımız parçaladığı profiterol toplarının aralarına krema doldurmaya başlıyor. Nagehan, tatlını neyde sunacaksın?
Ya hangisine koyacağım ya?
Bak üst rafta kuplar var.
Ay üf, kafam kaldı ki bende.
Estağfurullah.
Bu da oldu. Ya şimdi ben bu çikolata sosu nasıl ayar yapacaktım ya? Ha, tencereye sütü boşaltın. Çikolata sos karışımını ilave edin. Kaynamaya başlayınca hepsini mi koyacağım? E, şey, bu ne kadar süt?
İki bardak olması lazım.
İki bardak mı?
Evet, hadi başla.
Hemen.
İki bardak sütü tencereye boşaltan yarışmacımız çikolatalı tozu üzerine ekliyor. Ardından topaklanmaması için karıştırmaya başlıyor. Mis gibi çikolata sosumuz kısa sürede hazır.
Evet, şimdi artık profiterolümüzü alıyorum.
Kupun içerisine profiterol toplarımızdan koyduk. Şimdi üzerine yeniden mi sos dökeceğiz?
Evet, ben şimdi o üstüne sosla kapatırım, değil mi?
Hadi kapat bakalım nasıl görünecek. Nurettin'in en sevdiği tatlıyı yapman da on numara beş yıldız oldu.
Evet, o da benim çok büyük bir şansım oldu da istediği gibi olmadı herhalde. Annesi gibi olmaz da. Yani herhalde becerdim, bilmiyorum ya.